Kurmuş bir Barış Bakır olarak geçen hafta da gol, gol asistini yaptın. Ee, biz camiamıza e, bundan sonraki hafta için klasman grubu için artık klasman grubunu biz garanti gözüyle bakıyoruz. Ee, düşünceni alabilir miyiz?
Tabii ki şimdi e, çok güzel bir seri galibiyetler aldık. E, konum olarak da çok iyi yerdeyiz, lider durumdayız. Şimdi e, ligi yani yarı yarıya parselledik gibi. Şimdi bunu önümüze e, klasman grupları var. Klasman grupları tabii ki de daha, daha zor geçen e, maçlar. İyi motive olup e, birlikte mücadele edip takım olarak birlikte kendimizi sahaya verip e, bizi daha güzel maçlar bekliyor. İnşallah yani kupayı Alibeyköy'e getireceğiz. Taraftarlarımızı biz çok seviyoruz. E, süper amatöre göre çok e, üst düzey bir taraftarımız var. Onları maça bekliyoruz. Bizim arkamızda her zaman olsunlar. E, İnşallah onlara güzel bir kupa armağan edeceğiz.
İnşallah, inşallah. Barış Bakır'a teşekkür ediyoruz.